Kıbrıs'tan geliyorum. İsmim Celal. MasterChef benim hayalimdi. Burada kalıcı olmayı düşünüyorum şefim.
Şöyle alakarttasın şu anda. Bir tabak yetiştiriliyor. Hemen sipariş veriyoruz. Bir adet kafede Paris marş.
Nerede benim kafede Paris? Nerede?
Hemen geliyor efendim.
Suyunuz Kıbrıs'ın beş parmak dağlarından özel olarak getirttik.
Sağ olun.
Kiminle geldiniz?
Buonasera.
Oo.
Ben onu ilham veriyorum.
Zeynep Hanım, hani hamsi kuşu gösterecektiniz?
Bence gösteremeyecek çünkü yemeği yetişmeyecek.
Görürsünüz.
Ne dediniz?
Humus ama nohutla değil fasulyeyle.
Evet.
O zaman ona humus diyemezsin.
Oğlum eti koysana eti.
Sen kızdın mı bize?
Yalvar, yalvar patatese.
Mehmet şefim öyle ciddi ciddi bakınca insanları gerçekten panik yaptırıyorsunuz siz.
KILÇIK demeyin.
Burası hız ister.
Kazanamayacağım yarışa da girmem.
Hırs ister.
Finali göreceğimi umuyorum şefim.
Strateji ister.
Basit bir şekilde birinci olacağım.
Aa!
Giderken bunları yayınlıyoruz. Çok güzel oluyor.
2 dakika burada olmasa da kalkarım giderim.
Çalışmanı, enerjini, tabağını çok sevdim.
Yetersiz.
Maalesef hayır.
Bir masterclass verelim sana. Devam edeceksek tabii.
Edeceğim. Anlaşıldı.
Nereden anlaşıldı?
Söylediğiniz anlaşıldı ve devam edeceğim. Arada virgül var.
Seni atarım buradan şimdi dışarı.